Selam dostlar, nasılsınız? Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bugün Fransa'ya nasıl gelebilirim? Neler yapmamız lazım? Hangi yollarla gelebiliriz? Bunları sizlere anlatacağım. Bildiğim kadarıyla tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Merak ettiğiniz konular, sorular varsa hem Instagram hesabımdan hem YouTube'daki yorum kısmına yazıp sorabilirsiniz. Hadi şimdi hep beraber videoya geçelim. Tekrardan herkese selamlar. Dediğim gibi uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Uzun zamandır video çekemiyordum. Havalar çok soğuktu. İnsan çok soğuk havalarda da can istemiyor. Böyle birkaç gündür havalar güzel. Ben de çıkıp bir video çekeyim de istedim. Bugünkü konumuz şu olacak. Fransa'ya nasıl gelebilirim? En çok merak edilen konulardan bir tanesi bu. Yorumlarda da çok fazla soru alıyorum bu konuyla ilgili. İşte Fransa'ya nasıl gelebilirim? Neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili bildiğim kadarıyla tecrübelerimi, bildiklerimi sizlere aktarmak istiyorum. Konuya geçmeden önce videoyu izleyen arkadaşlarımdan ricam, videomuzu beğenip kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Bu tarz içerikleri daha da fazla önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Merak ettiğiniz konular, sorular varsa hem benim Instagram hesabımdan hem de yorum kısmına yazıp sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere bu soruların cevabını vermeye çalışalım. Evet, şimdi Fransa'ya nasıl gelebiliriz ya da Avrupa ülkelerine nasıl gelebiliriz? Birçok yöntemi var aslında. Yasal yollar var, yasal olmayan yollar var. Tabii Fransa'ya gelmenin en kolay yolu arkadaşlar evlilik yolu. Sıkıntısız, sorunsuz gelmenizin en kolay yolu evlilik. Fransız vatandaşı biriyle evlilik yaptığınız zaman buraya sorunsuz bir şekilde çok kolayca gelebilirsiniz. Ben de aynı şekilde buraya evlilik yoluyla geldim. Eşim tabii ki de Türk ama burada doğma büyüme olduğu için Fransız vatandaşı. Biz Türkiye'de evlendik. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım bunları. İlk defa izleyenler için kısa bir özet geçeyim. Biz Türkiye'de evlendik. 2 yıl kadar İstanbul'da yaşadık. Daha sonra buraya gelmeye karar verdik. Öncelikle tabii ki Türkiye'de bir nikahımız vardı. Ardından Fransız konsolosluğunda nikah işlemimizi gerçekleştirdik. Akabinde Fransa aile cüzdanımız geldikten sonra D vizesi, yani aile birleşimi vizesi için başvurdum. Yaklaşık 1,5 ay, 2 ay içerisinde vizemiz onaylandı. Bana bir yıllık oturum verdiler. Bonjour. Buraya geldik. Buraya geldikten sonra zaten artık onun işlemleri, süreci farklı oluyor. Onları başka videolarda anlatmıştım. Belki daha sonraki zamanlarda da bununla ilgili farklı bir video çekebilirim.
Dediğim gibi evlilik yolu en kolay yolu. Peki evlenecek kişi bulamadınız. Nasıl gelebilirsiniz? Diğer bir yöntem tabii ki de iltica yolu. Şimdi iltica yolu biraz tabii ki de çok sıkıntılı bir süreç. Bir de tabii ki de buradaki Fransız hükümetini iltica ettiğinize inandırmanız lazım. Şimdi iltica etmenizi gerektiren unsurlar olması lazım. Mesela ülkenizde bir savaş olması lazım. Ne bileyim hani örnek verin mesela bir Suriye. Şu an gündemde olan Ukrayna. Yani siz ülkenizde bir savaş ortamından kaçtıysanız veya can güvenliğiniz yok ise Avrupa ülkelerinin içerisinde en kolay iltica kabul eden ülke Fransa diye biliyorum. Çünkü ben Fransızca dil kursuna gittiğim için oradaki birçok hem iltica eden hem de savaş yüzünden kaçan Fransa'ya sığınan birçok arkadaşım vardı. Afganistan'dan olsun, Suriye'den olsun, Irak'tan olsun. Birçok iltica eden arkadaşlar var. Onlardan öğrendiklerimi sizlere aktarmak isterim. Şimdi iltica etmeniz için dediğim gibi ülkenizde bir savaş olması lazım. Can güvenliğinizin olmaması lazım. Yani buraya iltica ettiğiniz zaman hükümetin karşısına, yani buradaki memurların karşısına geçtiğiniz zaman onlara iltica nedeninizi anlattığınız zaman inandırmanız lazım. Hani siz buraya geldiniz, bir şekilde geldiniz buraya kaçak yollarla veya turist olarak geldiniz. Dediniz ki ben artık işte Türkiye'ye dönmek istemiyorum. Ben artık burada yaşamak istiyorum. İltica edeceğim. Gidip başvurduğunuzda size soracaklar neden iltica ediyorsun? Yani senin durumun ne? Bakacaklar Türkiye'de savaş yok. Bir sebep yok. Yani iltica Türkler için birazcık zor. Onu size en başta söyleyeyim açıkçası. Ama şöyle bir durum var. Yani duyduğum kadarıyla. Burada da kimse beni yanlış anlamasın. Ben sadece duyduklarımı anlatıyorum. Kürt kökenli arkadaşlarımız şöyle bir yöntem izleyebiliyormuş. Hani biz Kürt kökenli olduğumuz için işte Türkiye'de işte dilimizi, ırkımızı rahatça yaşayamıyoruz. İşte can güvenliğimiz yok gibi söyledikleri zaman bazen kabul ettikleri oluyormuş. Ama sadece benim duyduğum bu. Yani ben bunu tecrübe etmedim, bilmiyorum. Bunu sadece kurstaki arkadaşlarımdan birkaç kişiden duydum. Ne derece doğrudur, ne derece yanlıştır bilemem. Onun haricinde şu şekilde bir yöntem daha var. Aslında bu da yasal. Diyelim ki sizin bir mesleğiniz var. Örnek veriyorum. İşte mobilyacısınız ya da mobilya ustasısınız. Oradan örnek verelim. Burada mobilya üzerine çalışan bir şirket sizi işçi olarak davet edebilir. Yalnız şu var. Buradaki şirket, yani bu bölgede, yani şirketin bulunmuş olduğu bölgede işçi bulamadığını kanıtlaması lazım. Yani şunu demesi lazım. Ya ben işçi aradım. Şu kadardır süredir işçi arıyorum, bulamadım. Ben Türkiye'den işçi getireceğim. Dediği zaman size aslında bir sponsor oluyor bu şirket. Size işçi vizesi çıkartabilir. Bu şekilde buraya gelip kalanlar var.
Ama dediğim gibi hani bu süreci iyi yönetmek lazım. İşte ben yorumlarda okuyorum. İşte ben Fransa'ya gelmek istiyorum. Ya direkt gelemezsiniz arkadaşlar. Öyle bir kaide kanun yok. Dediğim gibi ya evlilik olarak gelmeniz lazım ya mesleğiniz üzere buradaki bir şirket size sponsor olması lazım. Davet göndermesi lazım. İşte ben bu adamı çalıştıracağım. Yeri yurdu burasıdır, burada kalacaktır. Benim sorumluluğum altındadır demesi lazım. İltica seçeneği var. Bu iltica seçeneği tabii biraz dediğim gibi sıkıntılı bir süreç. İlticanız kabul edilmezse burada kaçak konuma düşersiniz. Ne bir devletten yardım alabilirsiniz, ne de bir yerde sigortalı çalışabilirsiniz. Yakalandığınız zaman direkt sizi sınır dışı ederler. Ya iltica konusu biraz sıkıntılı. Hadi diyelim ki iltica ettiniz. Bu sefer buranın vatandaşlığını alana kadar memleketinize dönüş yapamazsınız. Türkiye'ye giriş yapamazsınız. Ne zaman buranın vatandaşı, Fransız vatandaşı olursunuz. Fransız kimliğinizle Türkiye'ye giriş yapabilirsiniz. Yani Avrupa'ya gelmek tabii ki de çok kolay değil. Gelen arkadaşlar var, duyuyoruz. Özellikle bu kursa gittikten sonra birçok arkadaşıma dediğim gibi bu konuları tecrübe ettik, konuşuyoruz aramızda. Mesela örnek vereyim, Afganistanlı bir aile vardı. Adamın 3 tane çocuğu var. Afganistan'dan ilk baş İran'a geliyorlar. İran'dan Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'den Fransa'ya yürüyerek büyük bir maceraya atıyorlar. Ama işte bu adamlar Fransa'ya ayak attıktan sonra önemli olan Fransa'ya gelebilmeleri zaten. Fransa'ya giriş yaptıktan sonra iltica zaten ediyorlar. Zaten buranın devleti onları kabul ediyor. Niye? Çünkü ülkelerinde savaş var. Ve gerçekten Fransa dediğim gibi Avrupa ülkeleri arasında en kolay kabul eden ülkelerden bir tanesi. İltica eden aileye aylık, yanlış bilmiyorsam tabii o çocuk sayısına göre değişebilir. Sanırım 500-600 euro civarında bir para veriyor. Kalacak yer veriyor. Sosyal yardımları var. Fransızca kursuna gönderiyorlar. Çocuklar okula gidiyor. Yani onlara burada bir yaşam sunuyorlar. Ama benim tavsiyem, yani imkanınız varsa tabii ki de kolay değil. Evlilik yoluyla gelmek en rahatı, en kolay yöntemi. Bununla ilgili gerçekten yorumlarda çok fazla sorular geliyor. Instagram'dan da çok fazla mesaj alıyorum. İşte arkadaşlar yazıyor, işte ben üniversiteyi bitirdim, Fransa'ya gelmek istiyorum. Abi gelemezsin yani, öyle bir kanun kaydı yok. Ha gelirsin turist olarak, belki sana vize verirler. Gelirsin, bir daha geri dönmezsin. Ama dediğim gibi kaçak konuma düşersin bu sefer de. Yani kaçak nereye kadar çalışırsın? Hem seni çok suistimal ederler. Derler senin oturum kartın yok, kimliğin yok. Benim yanımda en düşük maaşa çalış derler. Çok çalıştırırlar. Hakkını yerler. Gidip bir yere de başvuramazsın. Yani bunlar Yani sıkıntılı zor işler arkadaşlar. O yüzden yani çok fazla yani hayallere kapılmayın. İnternette, sosyal medyada işte size işte oturum vizesi alırız, işçi vizesi alırız, işte şu kadar para karşılığında diyenler sakın inanmayın. Öyle bir dünya yok. Öyle bir kanun kaide de yok. Öyle diyenler sakın yani kanmayın. Alamazlar yani. Paranız gider. Ha bir de geçen de arkadaşım biri şöyle bir soru sordu. İşte ben Fransa'ya geleceğim. Tamam. İşte ben orada çalışıp ne kadar maaş alabilirim? Arkadaşlar buraya diyelim ki geldiniz bir şekilde. İltica ettiniz. Geldim buraya. Burada ne iş yaparsın? Ben sana söyleyeyim. İnşaatta çalışırsın. Yani %90 inşaat işinde çalışırsın. Ya sıvıcı olursun ya duvar örmeci olursun. Yani burada çok fazla yapabileceğimiz bir iş yok. Çünkü dilimiz yok. Burada yetişip büyümemişiz. Buranın kanunları, kaidelerini bilmiyoruz. Buraya gelen arkadaşların, etrafımızda var işte gelen diğer arkadaşlar var. Evlilik yola gelenler de var. Yani %80'i inşaatta çalışıyor. Ne kadar maaş alırım? Dedim ki en fazla verecekleri sana asgari ücret burada 1200 euro civarı. Hadi bilemedin sana dedim 1500 euro versinler. Çünkü inşaattan hiç anlamayan birisine gidip adam 2000-2500 euro vermez arkadaşlar burada. Sana verici o da en fazlasını söylüyorum ya, 1500 euro belki verirler yani. Yani sen şimdi ailenle geldiğini düşün. İki tane çocuğun olduğunu düşün. 1500 euroya tamam geçinirsin. Ama öyle kenara para koyayım yok, araba alayım yok, her yaz tatile Türkiye'ye gideyim. Yani bunlar hayal arkadaşlar, öyle bir şey yok yani. O yüzden Avrupa hayali kuran arkadaşların biraz daha böyle gerçekleri görmesi lazım. Tabii ki de kötü bir yer değil. Şu an Türkiye'nin durumunu biliyorum. Türkiye'ye göre çok çok daha refah düzeyi, alım gücü çok iyi. Ama öyle hani çok çok ciddi paralar burada kazanamazsınız. Ha ne zaman kazanırsınız? Yani inşaattan örnek verdim. Onun için tek ondan devam edeyim. Usta olursunuz. Birkaç sene geçer. Artık inşaatta belli bir seviyeye gelirsiniz. Dersin ki arkadaşım ben 2000 veya 2500 euro maaş istiyorum. Ben ustayım. O zaman evet kenara para da koyabilirsin. İstediğin zaman tatile de gidebilirsin. Yani vaziyet bu. Yani şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İnşallah güzel bir video olmuştur. Video izleyen arkadaşlarıma da tekrardan buradan sesleniyorum. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Artık havalar düzelmeye başladı. Güneş kendini gösteriyor artık. Artık videoları biraz daha sıklaştırmamız lazım. Yakında ben de artık çalışacağım için yakında ufak ufak tır videoları da gelecek. Şimdilik böyle. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.